Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ve arkadaşlar şu an internetsiz bir ortamda olduğum için Toca Life videosu çekmeye karar verdim. Arkadaşlar ve bugün Toca Life World'de size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bir şey. Ee, şimdi anlatayım. Arkadaşlar ben bu kıyafetleri nasıl aldığımı hepinize anlatacağım. Arkadaşlar bende otuz karakter var, bu yüzden ama şimdiden dört karakter yaptım sadece. Arkadaşlar mesela ben bu kıyafeti giydim mesela, örnek olarak bunu giydim. Sonra karakter oluşturucuya gidiyorum ve kıyafeti değiştirmek istersem bu kıyafet gidiyor. Bu yüzden kıyafetleriniz gitmeden yapabileceğiniz bir şey göstereceğim. O zaman arkadaşlar hazırsanız videomuza geçelim. Tamam, öncelikle kuaför, ay kuaför diyorum yani, terziye gitmemiz lazım. Konuşamıyorum arkadaşlar heyecandan. Arkadaşlar terziye gitmemiz lazım. Buradaki bir terziye gitmemiz lazım. Arkadaşlar burada bayağı değişik, çok kişinin giymediği kıyafetler var. Ve şimdi karakterimizi getirelim. Aa, ben bir tane kıyafetimi almayı unuttum, pijamamı. Neyse. Şimdi evet, getirdik. Ve buradaki herhangi bir kıyafeti seçiyoruz ve üstümüze giyiyoruz. Burada şu kıyafeti şu köşeye koyayım. Sonra buradan şu tuşa tıklayarak e, gidiyoruz karakter oluşturucuya. Sonra buradan istediğimiz bir karakter, yani karakterimize istediğimiz bir kıyafeti giydiriyoruz. Şimdi bakalım hangisini giydirsem. Evet, bakıyorum. Şunu mu giydirsem, bunu mu giydirsem yoksa? Ay, ben bunu niye seçtim? Şunu mu giydireyim ya? Arkadaşlar hangi birini giydireceğime karar veremiyorum. Arkadaşlar arkadan, arka taraftan ses geliyorsa kusura bakmayın. Neyse. Şimdi evet arkadaşlar. Bir dakika. Tamam arkadaşlar. Şimdi mesela ben bunu giydim ya. Çıktım buradan. Bakın göstereyim arkadaşlar. Çıktığım anda burada kıyafet hem burada oluyor hem de üstümüzde yeni kıyafetimiz belirmiş oluyor ve diğer eski kıyafetlerimden hiçbiri gitmedi. Yani sevdiğim kıyafetlerimden hiçbiri gitmedi. Gördüğünüz gibi.
Hem bu bug'ı göstermiş oldum arkadaşlar size, hem de oynamaya devam edeceğim birazcık. Evlerimi falan tanıtayım. Dünyamı falan tanıtırım belki. Bu arada bende şurası var. Çok güzel burası. Tamam, şimdi evime gireyim. Arkadaşlar Toca Life videolarımı mı daha çok seviyorsunuz yoksa P K X videolarımı mı? Arkadaşlar siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Çünkü ben onu atıyorum. Yani onu atmaya çalışacağım. Bu şekilde. Bakın. Bunu da şuraya asayım. Hı. Tamam. O zaman gidelim birazcık okula. Tamam, o zaman okula gidiyoruz kesin. Okul, okul burada. Burada hastane var, burada okul var, burada da su parkı var. Okuldan sonra belki bir arkadaşımızın su parkına gidebiliriz. Evet, okulumuz bu şekilde. Burayı boş verin. Sileceğim. Çok önceden çizmiştim bana. Burada yaşlı öğretmenimiz var. Bayağı bir yaşlı. Burası bizim sınıfımız. Çok güzel. Güzel. Burada bu çocuk var. Evet. Bunun adı çocuk. Burada çok güzel şeyler var. Sesi biraz kısacağım arkadaşlar. Ya da şunu direkt kapatayım mı? Böyle. Direkt. Tamam, direkt kapattım. Sesi açtım. Burada böyle bir şeyler var. Çömlek şeyimiz de varmış. Gördüğünüz gibi. Bu resim çok çirkin ama bastığımızda çok güzel bir resme dönüşecek. Ay, şövalyeyi çöpe attım. O zaman sıradaki kata geçelim eğer isterseniz. Bakın arkadaşlar, şu çok kötü. Bu ne? Ya da bu. What? Ha, ikinci kata çıkalım. Niye çıkmadık? Çıktık, tamam.
Çok güzel burası. Sesim duyulmuyor şu müzikler yüzünden. Müziği nasıl kapatacağım? Aa, bir dakika bir dakika. Oradaki şuradaki kısım açılıyor mu diye baktım ama açılmıyormuş. Oo. Oh my god. Bakıyorum. Buradan kapatalım. Bu borazan çalıyor. Çok çirkin oldu. Şöyle daha iyi ya. Da böyle. Şu flash bellek çok değişik. Ah. Nasıl açacağım şimdi bunu? Ya oha. Ne? Hemen anahtarını bulmam lazım. Hemen hemen hemen. Nereden bulacağım şimdi ben bu anahtarı? Arkadaşlar kusura bakmayın. Şurayı. O zaman burayı bir toparlayalım ilk öncelikle yani. Toparlamak gerek. Okulun pompon kız takımına girmek istemiyorum. Ama Amigo setin. Arkadaşlar P K X'e ayıcıklar gelince video çekeriz. Ama hafta. Arkadaşlar daha ben P K X videosu atmadım size. Neden mi? Arkadaşlar cihazımın şarjı bitikti. Atmak istemedim, o yüzden atmadım. Ama belki bu videoda iki tanesini birden mi çeksek? Öyle mi yapsak arkadaşlar? Bence öyle yapabiliriz. O zaman arkadaşlar biz hemen P K X'e girip geliyorum. Bay bay. Arkadaşlar giriyorum şu anda. Sizinle birlikte girmek istedim. Böyle yaptım. Hop hop hop. Ay arkadaşlar kombinim çok çirkinmiş ya. Ben niye böyle yapmışım kombinimi? O zaman bir dakika. O zaman şu kısma ben şu hangi yüz yapalım? Bunu alayım mı? Bence almayayım. Çok çirkin değil.
Şu tamam. Saç olarak bu. Üstümüze yeni güncellemeyi daha tanıtmadım arkadaşlar. Tanıtacağım. O zaman tamam, ben hızlıca böyle yaptım. O zaman şimdi güncellemeyi tanıtayım size. Bu şekilde sevimli ayıcıklar geri dönüyor ve sevimli ayıcıklar paketi geldi. Yine arkadaşlar şeylerimiz geri döndü. Yani e, ayıcıklar geri dönecek. Haftaya perşembe döneceğini düşünüyorum. Aa, bu altındaki yazıyı da okuyalım. Sevimli ayıcıkların yeni evi artık burada. P K X evreninin sevgiyi yayacak sevimli kıyafetler geliyor. Geldi bile. Meslekler dost yuvası geldi arkadaşlar. Profesyonel sadık dostlar. Yeni iş arkadaşın kim olacak? Her zamanki gibi hatırlatmaları ufak geliştirme. Tamam. O kısmını okumaya gerek yoktu. O zaman ve e, biliyorsunuzdur yani P K X'e e, hastane açıldı bu şekilde. Bakayım. Kendimi de offline yapayım. Şu şekilde yapayım. Bir arkadaşım var oyunda sadece. O da bu arkadaşım. Yine. Ay. Şurada dans edelim. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar evdekiler yüzünden videoyu durdurdum da. Evet tamam. O zaman şurada ödülümüzü alalım. üç bin altın kazandım. Bu yüzden çok güzel bir ödül aldım. Bugün P K X ile oyna ve bir avatar eşyası al. Hı. Aa, anlık seviye atlıyormuşum. Atlamadım. Olsun. Arkadaşlar ben on sekizinci seviyeye daha yeni geldim. on yediydim, on sekiz oldu. Çok güzel. Bakın mağazada alabileceğimiz güzel bir şey var mı? Şu paketleri pek almak istemiyorum. Zaten param da yetmiyor. Belki para biriktirip bu pet bottan bir tane alabiliriz. Acaba şunu alsam mı diye uzun bir süredir düşünüyorum. Sizce almalı mıyım? İnternet problemi var. Hayır. Hiç güzel değil. Şunu yok, bu da güzel değil. O zaman bunu alıyorum. Aldım arkadaşlar.
Çok güzel. Şimdi evimi bunlarla hemen dekore etmem lazım. Hemen hemen. Şöyle güzel bir ev çıkartalım. Bu. Tamam. Örümcek ev. Evet, bu evin çoğu boş. Ben niye buraya böyle yapmıştım? Aa, doğru. Arkadaşlar hapishane gibi bir şey oynuyordum da o yüzden. Tamam. YouTube odası yapıyoruz kendimize. Tamam, burası benim YouTube çekme odam. Olsun. Bundan sonra burası benim YouTube odam, tamam mı? Şöyle şu koltuğu koydum. Bir tane koltuk yeterli. Bakalım. Arkadaşlar şu spot ışığı yeni aldım. Zaten biliyorsun. Şimdi beraber aldık yani. Bir de kendi şirketim gibi bir şey açacağım. Evet, şuradan bakıyorum. Ama benim yeni aldığım şeyler niye gelmemiş? Ha, gelmiş, ben görmemiş. Bir şekilde çok güzel. Arkadaşlar. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Sandalyelerde mi acaba? O yeni aldığım şeylerden biri. Oh my god. Çok güzel. Çok tatlı. Çok sevimli. Ne desem var. Bu da çok güzel. Bu ne? Aa, bu ne ki? Hemen üst kata çıkalım. Bu ne? Aa, böyle minik bir şey. Çok tatlıymış. Ama şunu kaldıracağım. Aa, kalk. Aa. Aa. Üstünden kalkayım. Arkadaşlar. Aa, kalkmıyor. O zaman bunun üstüne bir yere masa koyayım da gözükmesin. Şöyle. Birkaç kat masa koyacağım. Kim? Gözüküyor ki. Masanın, masanın içine girdim. Çok acayip bir şey oldu. Bu koltuk çok güzelmiş. Şu koltuk. Zaten sanırım ben bu koltuk için aldım. Yoğun hesabıma bakalım.
Mert kafam ters dönmüş burada. Tamam. O zaman şimdi arkadaşlar size e, bir şey göstereceğim. Yani, tamam. Zaten bu bug'ı biliyorsunuzdur çoğunuz. Arkadaşlar burada istediğiniz bir kıyafeti kiralıyorsunuz. Ben yapmayacağım şimdi. Zırh da olur arkadaşlar. Bu zırh da olur. İstediğiniz zırh ya da kıyafeti kiralıyorsunuz. Sonra araç yerine gidelim. Ben buradan da istediğiniz bir araç kiralıyorsunuz. Ve arkadaşlar aracınızı kiraladığınız anda araçtan çok azıcık sürüp çıkıyorsunuz. Ben buna bayılıyorum. Ama almayacağım. Yarın petbot geliyor ama ben yarın olmayacağım. Bot olmayacağım. Ama neyse zaten yarın akşama doğru geliyorum. Ah, robotu onarmamış kimse. Ben onarırım seni. Ah. Tamam. O zaman şimdi arkadaşlar canavar laboratuvarında paten, şimdi yeni gelen Monster Lab'da paten giyersem o halimle çıkıyorum. O yüzden böyle şey yapacağım. Böyle e, patensiz gireceğim. Zaten bize itfaiyeci kostümü giydiriyorlar. Evet, girdim. Arkadaşlar bundan sonra size bir şey göstereceğim ama sürpriz olsun. Niye böyle oldu bu? Heh. Yüzümdeki maske çok kötü duruyor. Ben de. Yangın var.
Ah ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Arkadaşlar evdekiler sürekli konuşup durduğu için bulamaz. Peşimde. Hemen bir dolap bulmam lazım. Buldum. Ay çok değişik gözüküyor. Bu ne? Geçti. Yangınlar nereden geçiyor? Alev slime. Aa, peşimde. Burada bir yerde. Ah. Ah. Şuraya yangın yap yapmış herhalde. on bir sadece bir yangın kaldı. Hadi onu da söndürelim. Arkadaşlar ben dün takipçilerimden biriyle bir video çekiyordum da. Yani çekecektim. Ama yaşasın. Yay! Yaşasın. Ben oyuncakları kaç. Alevli şehri. Neyse. Arkadaşlar çok sıcak pişti. Patenimi geri giyebilirim. Böyle yapacağım.
Ay sakız koymalıyım bir dakika. Sakız tamam. Arkadaşlar o zaman hastaneye gezelim. De ben önde oturayım burada. Bakayım mı arkadaşlarıma? Aa, bayağı bir dolmuş. O zaman bir dakika. Biz neden buluşma yapmıyoruz? O zaman arkadaşlar hemen bir pudingimi açayım da. Hangi pudingime gireyim? Bu daha güzel. Buna. Sonra oyundaki bütün arkadaşlarımızı buraya davet edelim. Hepsi gelsin, oyun oynayalım birlikte. Arkadaşlar bana niye hiçbir takipçi <laughs> hediye vermiyor? Bana niye hiç kimse hediye vermiyor? Bak, çok az kişi veriyor. Ay üstüme kısa kollu giyeceğim. Piştim ya. Ne ya piştim. Ay şunu mu giysem? Tamam şunu giyerim, bunu giyerim. Üstüme de. Üstüme değil daha saç olarak şu. Tamam. O zaman hepsini çağıralım. Aa, online olayım. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu bitirmek zorunda kaldım. Canlı yayın yapıyorum diye arkadaşıma söylüyorum. Ay. Ya sesleri çıkıyor annemlerin. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve mutlaka videoma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.